Sultanım, hamamınız hazır. Sıcak su iyi gelir.
Hı. Hiçbir şey teskin edemez beni artık. Oradaydı. Gözlerimle gördüm. Birlikte içeri girdiler. Süleyman hala orada. Onun koynunda.
Sultanım. Hünkârım sizi görmek istiyor.
Konuştun mu yoksa? Söyledin mi kadını gördüğümü?
<gasps> Sümme haşa, ne haddime. Hünkârımız yeni teşrif ettiler hareme. Gelir gelmez de sizi görmek istediler.
Çık dışarı. Süleyman,
Hoş geldin sultanım.
beni görmek istemişsin.
Işığınla gecemi aydınlattın. İyi ki geldin. Neyin var senin?
Hiç.
Bir söyleyeceğim var sanki, söyle.
Hayır, yok.
İyi misin?
İyiyim. Senin yanında olduğun müddetçe iyiyim.
Süleyman, söyle. Aşkını söyle bana.
Hünkârımıza bu havadisi bildirmek zorundayım. Mesele mühim, sabaha beklemez. Hünkârım, sizi rahatsız etmek istemezdim lakin mühim bir mevzu.
Ne oldu?
Prenses Isabella.
Ne olmuş ona? Derhal atımı hazırlasınlar, geliyorum.
Süleyman ne oldu? Nereye gidiyorsun? Süleyman, nereye gittin? Beni yatağında bırakıp av köşküne o kadına mı gittin yoksa? Süleyman, öldüm meraktan. Ne oldu?
Bir şey yok. Neden bekledin?
Nasıl bir şey yok? Gece vakit çıktı. Nereye gittin?
Hayli yorgunum. Yalnız kalıp uyumak istiyorum.
Çok çabuk büyüyorlar. Mehmet'i de getirseydin.
Mehmet mektepte valide.
Validem.
Hoş geldin. Geç şöyle otur.
Oturmayayım validem. Mustafa halasında onu almaya gideceğim. Hem Hatice Sultanımı da görmüş olurum. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
İyi yapıyorsun. Yalnız bırakmayın. Hatice'ye destek olun.
Hürrem, istersen sen de gel. Birlikte gidelim.
Teşekkür ederim. Ama gelemem.
Neden? Gidin beraber. İlgilenin Hatice'mle.
Hoş geldiniz.
Mustafa'yı almaya geldim. Hürrem de sağ olsun eşlik etti bana.
Sultanım, nasılsınız? Herkes sizi merak ediyor.
Daha iyiyim.
Güzel. Bu heykeller?
Halam İbrahim gelince yıktıracakmış. Onun için örtülmüş.
İbrahim Paşa'mız buna çok üzülecek. Ama bence doğru yapıyorsunuz.
Sağ ol. Lakin kimsenin fikrine ihtiyacım yok. Nigar Kalfa.
Buyurun sultanım.
Misafirimizi çağır. Yalnızlık çekmesin.
Misafir mi var kim?
Birazdan tanışırsınız. Buyurun, içeri geçelim.
Misafiriniz kim sultanım? Hanedandan biri midir yoksa?
Değil. Ama kendisi hünkârımızın ziyadesiyle kıymet verdiği bir misafir. Zira burada olmasını hünkârımız istedi. Evet, işte geldi. Prenses Isabella Fortuna. Kendisi bir süredir av köşkünde kalıyordu. Ne var ki dün gece köşkte yangın çıkmış. Hünkârımız da bizzat alakadar olup burada ağırlamamızı istedi. Prenses Isabella, Mahidevran Sultan, Mustafa'nın annesidir. Hürrem Sultan ise hünkârımızın 4 çocuğunun annesidir.
Solo han venido dos de sus mujeres.
Yalnızca iki karısı mı gelmiş? Diğerleri nerede?
¿Dónde están las otras?
Ne dedi?
Memnun olduğunu söyledi sultanım.
Hürrem, neyin var? İyi misin?
Sultanım, müsaadenizle saraya dönmek istiyorum.
Ne oldu?
Midem çok ağrıyor. Gitsem iyi olacak.
Tamam. Git istirahat et.
O kadını görmem için beni oraya götürdü. Hatice de o kadını karşıma getirdi. Hepsi o kadına yardım ediyor.
Anne.
Mişima duy. Bak, annene neler yapıyorlar.
Sultanım, hünkârımız Valide Sultan'ın dairesine geçtiler.
Anladım.
Bir de Nigar Kalfa'yı gördüm. Terziden kumaşlar almaya gelmiş.
Nerede şimdi?
Sultanım.
Nigar Kalfa.
Buyurun sultanım.
Niye geldin sen?
Sultanım, prenses için birkaç kumaş seçtim. Yangında her şey yanmış. Kıyafet dikilecek.
Ha, Nigar. Orada benim gözüm kulağım olacaksın. O kadının attığı her adımı bilmek istiyorum. Hünkârımız oraya gelirse bana haber vereceksin. Anladın mı? Her şeyi bilmek istiyorum.
Sultanım, bana güvenmeniz için çok yalvardım. Lakin siz beni hainlikle suçladınız. İnanmadınız. Şimdi neden güveniyorsunuz?
Kendini affettirmen için bir fırsat bu. İyi kullan. Onca seferden beladan çıkıp nasıl geliyor bu adam? Nigar'dan ses seda yok mu?
Yok. Ama o kadın hala oradaymış.
Sultanım, hünkârımız odasında yoklar.
Öyle mi? Nereye gittiğini biliyor musun?
Bir malumatım yok sultanım, lakin az önce çıktılar.
Kadının yanına gitti belli ki. Nilüfer, bu böyle olmayacak. İçimde kötü bir his var. Derhal harekete geçmemiz lazım.
Ne yapalım sultanım?
Hürrem?
Ne yapıyorsun sen burada?
Pek iyi değildim, merak ettim. İyi misin?
İkimiz de neden burada olduğunu biliyoruz.
Nedenmiş?
Beni o kadının yanına bilerek götürdün. Şimdi tadını çıkartmak için geldin.
Yalan değil. Bu halinden keyif aldım.
Sana acıyorum. En azından benim kıskanacağım biri var hayatımda.
Sana benim yaşadıklarımı sen de yaşayacaksın demiştim. O kadın. Isabella. Gözlerini gördün değil mi? Nasıl bakıyor?
Git buradan.
İşte o kadın senin sonun olacak.
Ben sen değilim Mahidevran. O kadar kolay değil.
Adım kadar eminim. Sen de hata yapacaksın Hürrem. Benim yaptığım hataları sen de yapacaksın.
Yapmayacağım.
Yapacaksın. Çünkü bu senin elinde değil. Sen böyle birisin. Onu kaybedeceksin. Süleyman'ı kendi ellerinle o kadına teslim edeceksin.
Git buradan. Defol.
Hünkâr. Bugün Mahidevran Sultan'la Hatice Sultan'ı ziyarete gittiğimde sarayda prensesi gördük. Başına gelenleri öğrendik. Neden o sarayda kalıyor? Madem o kadar kıymetli bu prenses. Burada misafir etseydik ya hünkâr.
Buraya gelmesi uygun değildir. Burada görülmemesi gerek.
Neden? Gizli mi kalması lazım?
Evet. Bu mevzu daha fazla konuşmak istemiyorum. Gel içeri geçelim. Hayli yorgunum, dinlenmek istiyorum.
Sultanım iyi misiniz?
Ne zaman geldin sen?
Hayli oldu. Geldiğimde uyuyordunuz.
Kaç gecedir uyuyamıyorum. Yorgun düşmüşüm. Sen ne yaptın? Konuştun mu prensese, söyledin mi?
Söyledim sultanım, lakin İbrahim Paşa'mız beni yakaladı. Konuşurken görmüş.
Ne oldu?
Ben açık etmedim tabii. Lakin sizin yolladığınızı anladı. Gözü üzerinizdeymiş. Attığınız her adımı takip ediyormuş. Nefes alırken bile dikkatli olmanızı istedi. Bu sizin menfaatinize olacakmış.
O kendine baksın. Yakında nefesi kesilecek. Haberi yok.
Sultanların en güler yüzlüsü.
Hünkârımız gelmiş mi?
Maalesef sultanım, daha gelmediler.
Nereye gittiğini öğren bana.
Sordum, sual ettim ama bilen yok. Sümbül Ağa da biliyorsunuz, hep kayıp.
Onu kaybediyorum. Kaybediyorum.
Bir şey mi dediniz sultanım? Emredin, kaybettiğiniz şeyi hemen bulayım.
Defol!